Bundan tam bir sene önce Ocak ayında bir video yaptım. Videonun teması iki bin yirmi dörtte C S ikiye gelmesi beklenen tüm yeniliklerdi. Bakalım bunlardan kaç tanesini iki bin yirmi dörtte görebilmişiz. Çok sık söylemekten hoşlanmıyorum ama eğer içeriklerimi beğeniyor ve Counter Strike hakkında her şeyden haberdar kalmak istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Öyleyse hadi videoya geçelim.
Bu videonun sponsoru Skin Club'dan sana bahsetmek istiyorum. Skin Club tamamen adil bir şekilde vakit geçirebileceğin en popüler sitelerden bir tanesi. Kasalardan çıkarttığın skinleri hemen envanterine çekebilir veya çıkardığın skinleri yükseltme modunda daha iyi skinlere dönüştürmeyi deneyebilirsin. Yalnızca tek başına değil, istersen sitedeki diğer kullanıcılarla da kasa savaşı yapabilirsin. Ayrıca sitede vakit geçirdikçe seviye atlayıp ücretsiz kasalar ve etkinlik puanı kazanabiliyorsun. Bu sayede de hediyelerin sahibi olabilirsin ve düzenli yapılan giveaway'lerde de şansını deneyebilirsin. Açıklamadaki linkten siteye gidip bu link sayesinde yüzde yedilik yükleme bonusunu almayı unutma. Daha sonra birçok yükleme yapma yönteminden sana uyanı seçtikten sonra sitede vakit geçirmeye başla. Link açıklama kısmında bulunuyor. Beni dinlediğiniz için sizlere ve bu videoya sponsor oldukları için Skin Club'a teşekkür ediyorum.
Bir sene önce videoyu hazırlarken C S iki henüz birkaç aylık bir oyundu. Harita bug'ları, Michael Jackson peek, sunucu problemleri, peeker avantajı ve tabii ki hileler gibi sorunları bulunuyordu.
Birkaçı hala değişmedi.
E haliyle bu tarz sorunlar varken oyuna çiçek böcek, yeni skin, operasyon veya harita vesaire gelmesi ilk öncelik değildi. Fakat bir sene Valve gibi büyük bir oyun geliştiricisi için kısa sayılmayacak bir süre. Ve bu bir senede gelmesi beklenen detayları paylaşmıştım. Ve bakalım neler demişim.
İlk ve en emin olduğumuz konu yeni operasyon ve yeni kasa konusu.
İrem. Adım İrem. Beni bulursun.
Evet, dakika bir gol bir. Aslında yeni kasa geldi, hem de iki tane. Ama The Armory biletine operasyon diyebilir miyiz emin değilim. Eğer operasyondan kastımız görevler, yeni haritalar ve oyun modlarıysa The Armory bir operasyon değil. Hatta The Armory biletini alanlar bir rozete bile sahip olmuyor. Bana kalırsa The Armory daha çok Battle Pass gibi bir sistem. Ve oyunda böyle bir yenilenebilir mağaza olması fena sayılmaz. Tabii Valve sözünde durur ve eşyaları yenilerse. Kısacası The Armory'nin yalnızca coin toplayıp eşya aldığımız kısmı operasyon mantığına uyuyor. Ki zaten başka bir numarası da yok. Şahsen ben eski tip operasyonları hala bekliyorum ve The Armory'yi bir operasyon olarak kabul etmiyorum. Sizler de bu konu hakkındaki fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz.
Sıradaki konumuz ise yeni haritalar ve oyun modları. iki bin yirmi dörtte oyun modları kısmında tam emin olmasam da yeni haritalar göreceğimizi ve rekabetçi havuz haritalarında değişiklik olacağını düşünüyorum. Bu arada yeni haritalara eskiden C S G O'da olan ancak C S iki'de olmayan Cobblestone, Train, Cache gibi haritalar da dahil. Özellikle Train bence hepsinden daha erken gelebilir. Çünkü daha önce yaşanan sızıntılarda ismini sık sık görmüş bulunduk. Buna Cobblestone da dahil ancak Cobble yıllardır olmadığı için Train bir tık daha olası geliyor gözüme.
Evet, burada tahminimi doğru kabul ediyorum. Tabii ki haritalar konusunda daha zengin bir sene geçiremez miydik? Elbette geçirebilirdik. Ancak videonun başında bahsettiğim daha temel sorunlar duruyorken önceliğin bu alanlara kayması gayet doğal. Cobblestone ve Cache hala en çok beklenen haritalar. Cache konusunda F M P O'nun paylaştıkları dışında bir şey bilmiyoruz. Ve Cobblestone için aylar önce sızdırılan birkaç kod haricinde ekstra bir bilgimiz yok. Yani bu konuda tamamen Valve'a bağlıyız. Diğer tüm konularda olduğu gibi. Bir sene önce de belli olduğu üzere en çok Train hakkında bilgiye sahiptik ve iki bin yirmi dörtte Train'e kavuştuk. Silah yarışı modu da zaten eklendi. İlk olarak Shoots ve Baggage haritasıyla geldi.
Ve daha sonra bence iki bin yirmi dördün en güzel detaylarından birisi olan Pool Day silah yarışına resmi olarak dahil oldu.
Silah yarışı ve benzeri diğer modlarda oynadığımız haritaların da geleceğini düşünüyorum. Fakat bu haritalar muhtemelen bu oyun modlarının tekrar eklenmesiyle beraber gelecektir. Yeni oyun modları konusunda da eskiden olan ancak şu an henüz C S iki eklenmemiş silah yarışları, retake'tir, hatta çoğu kişinin beklediği Danger Zone'dur tarzı modların iki bin yirmi dörtte geleceğini düşünüyorum. Şu an zaten ekranda Gabe Flower'ın sızdırdığı yeni eşyalar, modlar ve daha birçok şey görüyorsunuz.
Retake modu hakkında çok olumlu gelişmeler oldu kısa süre önce. Ekleneceğine kesin gözüyle bakıyorum. Silah yarışı zaten eklendi ancak Danger Zone'dan haber yok. Bir dönem Danger Zone'la ilgili çok fazla bilgi ve sızıntı vardı ve bunlardan videolarımda da bahsetmiştim. Ancak son haberler Valve'ın bu moddan vazgeçtiği ya da ertelediği yönünde. Bekleyen çok fazla kişi var. Yorumlarda sürekli görüyorum. Yeni haberler var mı diye soranlar oldukça fazla. Merak etmeyin, eğer yeni bir sızıntı veya haber olursa videolarda kesinlikle yer vereceğim.
Sırada kesin gelmesi gerekenler var.
Geldik en kritik kısma. Bakalım Gaben'dan yeni yıl hediyesi olarak neler istemişim.
Her ne kadar ilk çıktığı günkü kadar kötü olmasa da hala oynanışta sorunlar bulunuyor. Peeker avantajı hala söz konusu ve bu C S G O'ya göre devasa farklı boyutta. Oyunun dengelerini tamamen değiştiren bir şey aslında. Subtick sisteminin hala geliştirilmeye ve daha tutarlı hale getirilmesine ihtiyaç var. Kısacası herkesin en çok istediği konu hala sunucu iyileştirmeleri.
Peeker avantajını iki bin yirmi dörtte çözdüklerine inanıyorum. C S ikinin ilk çıktığı zaman çok ciddi sorunlar vardı. Resmen rakibi ekranda hiç göremeden ölebiliyordunuz. Bu tabii ki Peeker avantajından dolayı oluyordu. Bu durum en azından C S G O'ya en yakın hale getirildi diyebilirim. Subtick sisteminin de daha az hata yapması ve daha tutarlı olması konusunda son bir senede çokça güncelleme aldık. yüz yirmi sekiz tick C S G O sunucuları kadar tutarlı diyebilir miyim? Bana kalırsa çok yakın. Hatta zaman zaman daha iyi veya zaman zaman biraz daha kötü hissettirebiliyor. Bu biraz da oyundaki gecikme hissiyle alakalıydı. Yakın zamanda gelen hasar tahminiyle bunu bir miktar çözdüler. Bir miktar diyorum çünkü hasar tahmininin yanıldığı durumlarda sorun yaşayabiliyoruz. Kısacası Subtick sisteminin performansı oyunun ilk çıktığı zamana göre çok farklı ve bana kalırsa yeterli, ancak sizlerin de yorumlarını merak ediyorum.
Ve bir diğer konu ise tabii ki anti-cheat. Özellikle C S ikide bu sorun turnuvalara kadar çıktı ve e-sporcular bile karşısındaki rakipten şüphe duyar hale geldi. E tabii eskiden C S G O'nun e-spor sahnesinde hile sorunları olmuyor muydu diyecek olabilirsiniz. Tabii ki de oluyordu ancak bu dönemki kadar asla yaşanmadı.
Yani artık Valve'a saysak mı, sövsek mi bilmiyorum. Valve bize resmen Faceit oynamıyorsan hilelere mahkumsun diyor. Bu konu çok ciddi bir sorun. Chill takılıp tryhard olmayan, zevkine bir iki maç atıp çıkan birisini oyundan soğutuyor. Hatta daha da önemlisi C S ikiye yeni oyuncular gelmesinin önünü kesiyor. Çünkü yeni başlayan bir oyuncu Valve'ın resmi sunucularından zevk alamıyor. Ardından yeni başlayan oyuncuların çok ufak bir kısmı Faceit'i deneyimliyor. Ve deneyimleyenler de C S ikiye zaten yeni başlamış oldukları için Faceit'in atmosferine ve resmi sunuculardaki oyunculara kıyasla daha zorlu rakiplere karşı mücadele etmekten soğuyorlar. Faceit'te oynayanların Premier Elo'sunu en az on on beş bin olarak kabul edersek bu yeni başlayan oyuncular için oldukça yüksek bir seviye. Umarım demek istediğimi anlatabilmişimdir. VACnet, VACLife falan filan dediler. Bir türlü bu yeni sistemin meyvelerini tam olarak göremedik. Yıllardır C S G O'dan hatta daha öncesinden beri bunun üstesinden nasıl gelemiyorlar anlamak çok zor gerçekten. Eğer izlemediyseniz hileler çözülür mü? Hilelere karşı nasıl önlemler alınabilir? Bunlardan bahsettiğim bir videom bulunuyor. Kartlar kısmını ekledim. Oradan o videoyu izleyebilirsiniz. Ancak kısaca özetlemem gerekirse o videoda hilelerin asla yüzde yüz bir şekilde çözülemeyeceğinden bahsediyorum. Ancak baskılamak, çok daha aza indirmek mümkün ve bunu başaran oyunlar bulunuyor.
Son güncellemelerden sonra ufak çaplı bir ban dalgası oldu. Bazı çok kullanılan hileler tespit edildi ve biraz heyecan yarattı. Ama devamı gelmedi. Özellikle Premier'de yüksek elolarda oynuyorsanız neredeyse her maç şaibeli.
Son mevzumuz ise eski konsol komutları. Tabi bunların başında C L Bob ve Sol el alma komutları başta geliyor. Bana kalırsa ben eski Netcraft'ın da gelmesini çok istiyorum. Ancak C L Bob ve Sol el daha da önemli tabii ki de. Bence C L Bob gelir ancak Sol el belki uzun bir süre boyunca gelmez veya hiç gelmeyebilir.
C L Bob geldi, daha sonra gitti. Geldiği hali zaten eskisinden çok farklıydı. Daha sonra niye gitti kimse bilmiyor. Sol el mevzusunda geçen seneki videoda bir miktar boş yapıyorum. Eğer bu boşu dinlemek istemiyorsanız ekrandaki saniyeye gidebilirsiniz.
Hiç gelmeme ihtimalini düşündüren şey şu. Bildiğiniz üzere C S iki'de çok fazla animasyon hatası, gölge hatası vesaire yaşadık. Bunun ana sebebi artık bizim de kendi gölgemizi görebiliyor olmamız. Eskiden kendi gölgemizi göremezdik, sadece rakiplerin gölgesini görebilirdik ve tüm rakipler biz sol el oynasak bile bizi sağ el olarak görürdü. Hem model olarak hem gölge olarak. Şimdi C S ikiye sol el gelirse, sol el oynayanlar gölgesini sol el görmesi gerekecek. Ancak tüm rakipler bizim model olarak sağ el gördüğü için gölgemizi de sağ el görmesi gerekecek. Eğer sol el oynayanlar da kendi gölgesini sağ el görürse bu durum düzelecektir. Ancak bu defa da gölgede hata olmuş olacak. Bence Valve şu an bu konuyu henüz bir sonuca bağlayamadığı için sol eli getirmedi. Bu sorun üç şekilde çözülebilir. Birinci yöntem, sol el oynayanlar kendi gölgesini sağ el görecek. Bence bu asla olmaz. Çünkü Source iki'nin dinamik ışıklandırması oyuna da etki eden bir mesele ve bu yöntem oyunda ciddi sorunları beraberinde getirebilir. İkinci yöntem, oyuncular C S G O'daki gibi kendi gölgesini göremeyecek. Bu yöntem daha da olamaz. Çünkü örneğin Vertigo'da buradan geçerken kendi gölgemi göremeyeceğim ama rakip benim gölgemi görebilecek ve ben o esnada belki de rakibe info vermediğimi düşüneceğim. Source ikide dinamik ışıklandırma çok iyi çalışıyor ve eğer bu gelirse tamamen çöp olur bu özellik. Üçüncü yöntem ise sol el oynayanları oyunda hem model hem gölge olarak sol el göreceğiz. Tek çözüm bu gözüküyor ancak
Tamam, sizi daha çok yormayayım. Aslında mantıksız konuşmamışım ama takdir etmeliyim, Valve bunun üstesinden iyi geldi. Aslında geçen seneki videoda fena tahminler yapmamışım. Buraya kadar izlediyseniz bir beğeni hak ettiğimi düşünüyorum. Kısa süre sonra iki bin yirmi beşte gelmesi beklenen detaylarla ilgili videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.